Bir ara akıllı telefon işinin ana aktörlerinden olan BlackBerry piyasadan nasıl silindi? iPhone'lar, Android cihazların piyasaya bu kadar hakim olmadığı dönemlerde bir BlackBerry gerçeği vardı. Zaman içinde ise silinip gitti. Peki ne oldu BlackBerry'ye? BlackBerry'nin olayı B B M, BlackBerry Messenger adını verdiği kendi mesajlaşma uygulamasıydı. Bu uygulamayla gönderilen mesajlar şifrelenip BlackBerry sunucularından geçmekteydi. Mesajlar şifreli olduğundan özellikle şirket çalışanları BlackBerry kullanıyordu o dönem. Şirket altın çağını iki bin sekiz iki bin on bir arası yaşadı. Türkiye'de özellikle o tarihlerde dizilerde hep BlackBerry telefonlar gösterildi. Hatırlarsınız. BlackBerry'nin tutmasındaki en büyük sebeplerden biri o dönemdeki Android, iPhone üç G ve üç G S'nin klavyeleri şimdiki kadar zeki olmamasıydı. Kelime tahmini yapamıyorlardı. BlackBerry'lerdeki fiziksel klavyeyle çat çat yazabiliyorduk. Sonradan iPhone dört çıktı, Android kendini geliştirdi. İnsanlar BlackBerry kullanım oranı da düşmeye başladı. Zira insanlar ufak ekranlı, dokunmatik olmayan telefonlardan bıkmıştı. iPhone ve Android gibi daha kullanıcı dostu arayüze sahip olan yenilikçi cihazlara yöneldi insanlar. Ayrıca BlackBerry'nin işletim sistemi aşırı yavaştı. Telefonu kapatıp açmak rahat beş dakika falan sürüyordu. Uygulama çeşitliliği de Android ve Apple'a göre epey azdı. Millet iPhone ve Android'e kaçınca bunlar sıfırdan B B O S on isimli bir işletim sistemi yazdılar. Bu işletim sistemi Android uygulamalarını çalıştırabilen stabil bir sistemdi. Ancak hem kaçan müşteriler hem de büyük firmaların mağazaya uygulamalarını getirmemesi yüzünden o da tutmadı. En sonunda mobil kısmını Çinli bir firmaya sattılar. BlackBerry ayrıca bazı yönetimsel ve mali sorunlarla da uğraştı. Şirket inovasyonlarını sekteye uğratan çeşitli liderlik değişiklikleri ve yeniden yapılanma çabalarından geçti. Özet olarak yoğun rekabet, teknoloji ve pazar birleş-, e, pazar değişiklikleri ve dahili zorlukların birleşimi BlackBerry'nin akıllı telefon pazarındaki düşüşüne katkıda bulundu.